Mutlu etmedi. otuz bin alana kırk iki bin yapıyor. Yedi buçuk alanı on bin yapmaya zorlandı. Geçinebilsem bak işte bu işi yapayım. Nasıl geçinebilsem? Yedi buçuk lira kira parası bile değil daha. Kızılay'a gidip gelemeyeyim. <laughs> Evden dışarıya çıkamıyorum. Çünkü yol parası da git gel elli lira. Yemek de yiyemezsin zaten. Yedi buçuk lirayla evden dışarı çıkamıyorum. İşte bunları satayım. Bunlardan ne kalırsa o da evini geçindireyim.
Peki.
Ya ne olur ki on bin lira bir kira parası oldu. Zengini zenginleştiriyor, fakire iyice fakirleştirmeye başladı. Emeklilerin yere <laughs> çöküş yılı.
Peki bir çağrın var mıdır?
Yani yedi buçuğun üstüne iki buçuk lira koymuş emeklilere yıl, emeklilerin yılı olarak şey yapıyor. Nasıl emeklinin yılı olacak? Diyecekler bu kadar işte.
Peki ismini soy ismini alabilir miyim?
Teşekkür ederim. Mustafa Şahin.
Kaç yaşındasın?
elli üç.
Yani bir şeyin yanına varılmıyor ki ya. Yani yarı aç yarı tok yaşıyor. Hiç de memnun değilik, ne memnun. Şeyleri o kendilerine bir gecede koyuyorlar zamı, emeklilere aylarca sürdürüyorlar. Ne memnunu, aç, hak yiyorlar. Ama dünyayı düşünen yok hiç. Zalim dünyası yani bu ne ya? Anlatamıyorum. Hasta insanın bir kilo bir şeye gücün yetmiyor. Alamadım, ha eve gidiyorum. Birini aldıysam birini alamadım. Bir süt aldım, bir sokum şöyle peynir aldım yarım eve gidiyorum. Yetmiyor ki gücün alsın. Yani ne bileyim şeylere, baştakilerin adı ne onların? İşte şey oluyor yani. Milletvekilleri. Onlara bir gecede zam koyuyor. Emeklilere kaç ayda üç milyonu beş milyonu çok koyuyorlar. Yani iyi ortamda değil. Allah herkesin yardımcısı olsun. Beslenmesi bir yeşilliğe gücümüz yetmiyor. Yeşilliği alamıyor. Ya vallahi gücümüz yetmiyor. Bir yeşilliği alamıyor. Bir kilo bir şey gücümüz yetip almıyor ki. Onlar helal değil. Ne diyeyim? Herkesin maaşını düzenli versin. Emekleri aç ölmesini bekliyorlar. Maaşları güzel, güzel yapsınlar. Bir ev kirası on beş milyon, yirmi milyon. Aldığımız bizimle yedi buçuk elektriğe, suya, aidata. Yani onlara yetmiyor vallahi. Şaştık. Allah böyle olmaz yani böyle. Şey ve demiyorum, emeklilerin düzgün para versinler. Ha. Yatıyorlar milletvekillerinin işine ne yapıyor? Onlar kaç mislisini alıyor. Helal mı? Değil.
Kaç yaşındasın?
E, ben yetmiş beş yaşındayım. Bir kilo bir şey canım istese alamıyorum. Bakıp geçiyorum. Doğrusunu söylüyorum ben.
İsmi soy ismin nedir?
İsmim Rüşen Sevindik.
Teşekkür ederim.
Ben elli bir yaşındayım. Emekli olamadım. Olamadım. Çünkü sigortam eksik çıktığı için olamadım. Hiç, eşim emekli. Ama hiç geçinme imkanımız yok. Gerçekten. Yani bu çoluğu çocuğu olanlar, ekmek alamayanlar, ekmek kuyruk, kuyruk yok, kuyruk yok dediler. Bir sürü kuyruk var. Ekmek sırasına, ekmek halk ekmeğin sırasına giriyorsun, altı buçuk lira ekmek sırasında yemin ediyorum iki yüz kişi oluyor. Heh. Anka gerçekten güzel haber yapsın. Emekliler öldü. Bundan sonra emeklilerin yaşam hayatı bitti. Emeklinin ölüm yılı. Gerçekten emeklinin yılı değil, ölüm yılı emeklinin. Bunu böylece söyleyin. Gerçekten herkes duysun. Emeklilerin artık yaşam hakkı yok. Dışarıya çıkma hakkı da yok. Yavan ekmeği yiyecek, oturacak. yirmi beş yıl, otuz yıl insanlar çalışıyor, emek veriyor. Bu yaşa geliyor, rahat edeyim diyor. Bundan sonra da rahat hayat. Diyor mu, hastanelerde sağlık zaten bitmiş bir durumda. Hiçbir şey yok. Bunu böylece güzelce söyleyin.
Siz söylüyorsunuz.
<laughs> Bu insanların halini de görün. Çay içecek parası yok insanların. Gerçekten çay içecek parası yok cebinde. Şimdi buradaki emekli insanların cebine elinizi bir atın, bakın. beş lirası var mı diye. Lütfen bunu yayınlayın.
Bak emekli bunu yapıyor.
Heh, emekliler ek iş, ek iş, ek iş. beş lirayı vermeyeceğim dedi. Sonradan Cumhurbaşkanımız sözünü yedi. beş lirayı verdi ama emekliler artık kanlayacak. Yüzde beşinden falan olacak iş değil bu. Memuruyla işçi emeklisi neden ayırt etti ben bunu anlamıyorum. Ayırt edilmiş bir durumdayız artık, dışlanmış bir durumdayız. Neden dışlandık ben de bilmiyorum. Gerçekten yani zor durumda emekliler. Çalışacak, bir liralık iki liralık bir şey satacak, giderken de halk ekmekten bir tane ekmek götürecek, karısıyla yiyecek emekli. Başka hiçbir şey yapmayacak. Çünkü on lira simit. Simit alamayacağına göre altı buçuk liraya halk ekmek alacak.
Söyleyen, söylemek isteyen, konuşmak isteyen.
Ben derim ki akşam yedide Fox'u açın dinleyin diyorum ya.
Kes. Emekliler o sandığından kağıt oynuyor. seksen dört köşeliyor emeklilerde. O kadar maaş verdi ki Cumhurbaşkanı da. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şerefsiz.